Evet, herkese günaydın. Saat şu anda 1. Biz evden çıktık. Alışverişlerimizi tamamladık. Tekne için malzemelerimizi aldık. Şu anda teknemize doğru ilerliyoruz. Bugün bir İncekum'a doğru gitmeyi planlıyoruz. Ailemle beraberim. Ablam, annem ve babam var. Teknemizin motorlarını çalıştırdık. Şu anda babam sahil elektriğimizi söküyor. Bugünkü rotamız şu anda Ulaş olarak görünüyor. Ulaş'ta bir yüzme molası vereceğiz. Ondan sonra İncekum'a doğru gitmeyi planlıyoruz. İncekum'da bir karpuz, ekmek, peynir yapacağız. Bugünkü yemeğimiz öyle olacak. Teknede en güzeli öyle oluyor. Aparatif, kolay. Şimdi malzemelerimizi yerleştirmeye geçiyoruz. Hazırlıklarımız bitti. Marinadan çıkıyoruz şu anda. Yavaş yavaş. Ulaş'ın önünden geçiyoruz şu anda. Belki dururuz, belki durmayız. Şu an tam karar veremedik ama hava çok güzel, deniz de çok güzel. Seyrimizi engelleyen hiçbir neden yok. Buralarda ani yükselen kayalıklar olabiliyor. Onun için biraz açıktan gitmeye çalışıyoruz. Önceden yaşadığımız olaylardan ders almak bu olsa gerek. Bilmiyorum kamerada ne kadar net görünüyor ama şu anda tam karayla bizim aramızda bulunan bir kayalık var. Belki şu anda daha net görmüş olabilirsiniz. Dalgalar çarpınca köpürüyor. Eski teknemizde bir kere bunun yakınından geçerken altını birazcık sürtmüştük. Hemen dalıp baktık. Allah'tan bir şey olmamıştı. Şimdi daha temkinli, daha açıktan ilerliyoruz.
Evet, şimdi Ulaş'ı geçtik. İncekum'a doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Konaklı'dayız şu anda. Seyrimiz devam ediyor. Hava çok güzel, deniz de güzel. Seyrimiz çok güzel gidiyor. Keyfimiz yerinde. Kahvelerimizi yudumluyoruz bir yandan. Şu anda Türklerin önünden geçiyoruz. Bir sürü güzel otel var ve çok güzel plajları var. Kendi plajlarının önünü çevirdikleri için sahile çok yaklaşmıyoruz. Aşağıda kayalıklar var. Açıktan alarak devam ediyoruz seyrimize. Şurada Dolphin Park'ın önünden geçiyoruz. Şu anda yasaklandı herhalde ama önceleri burada yunusların gösterileri oluyordu. İzlemeye gelenler vardı. Onlarla beraber yüzme şansları oluyordu. Önümüzdeki kayalıkları döndükten sonra İncekum koyuna girmiş olacağız. Ondan sonra demir atma işlemimiz var. Ardından keyifli bir gün bize kalıyor. Dalacağız, yüzeceğiz. O zaman izlemeye devam. Şu anda demir atma işlemimizi yapıyoruz. Demirimizi suya bıraktık. Şu anda teknemiz kendi etrafında suyun verdiği etkiyle dönüyor ve yönünü bulmaya çalışıyor. Evet, şu anda demirimizi attık. Teknemiz iyice yerini buldu. Şu anda sabitledik. İncekum plajındayız. Babam ve köpeğimizin keyifli serinlemesi. <laughs> Böyle güzel. Etrafımızda su sporları yapıyorlar. Çok zevkli.
Karşıdan bir yat daha geliyor. Muhtemelen yanımıza demir atacak o da. Hadi eğlence başlasın o zaman.
Teknemizin altına yapışan midye ve herhangi bir sorun olup olmadığını kontrol etmek amaçlı teknenin altına dalıyorum.
Evet, karnımız acıktı. Annem de bize sağ olsun karpuz kesti. Yan peynirimiz var, çayımız var. Keyifli bir akşamüstü geçireceğiz. Eğer teknede bir gün geçirecekseniz aperatif ve kolay bir yemek. Hem de doyurucu oluyor, güzel oluyor. Babam burada. <laughs> Köpeğimiz de pati veriyor sürekli. Acıkmış o da.
Evet, bugünlük tekne keyfimizin sonuna geldik sayılır. Şu anda bulunduğumuz koydan ayrılıyoruz. İncekum'a elveda ediyoruz.
Bir dahaki tura görüşmek üzere.
Alanya Marina Yat Limanı'na doğru seyrimiz başladı. Evimize geri dönüyoruz. Geri dönüş yolundayız. Yaklaşık 50 dakikalık bir seyrimiz kaldı. Keyifler yerinde. Uykumuz geldi. Güzel bir seyir oldu bugün. Güzel bir turdu bizim için. Eğlendik, yüzdük. Şimdi eve dönüyoruz. Şu anda marinadan içeriye doğru giriyoruz. Hızımızı bir hayli düşürdük güvenlik açısından. Şimdi dönüp içeriye doğru devam edeceğiz.
Ve turumuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı ve yorumlarınızı yorumlar kısmından bize ulaştırmayı unutmayın.